Çok seveceksin, çok seveceksin onu, Ayıcık Bombo'yu.
Ayıcık Bombo'nun harika çizmeleri.
Ayıcık Bombo orada mısın? Ayıcık Bombo? Onu birlikte çağıralım mı? Hazır mısınız? Ayıcık Bombo neredesin? Aa, bu da kim? Sen miydin Bombo? Tabii anlamıştım zaten. Aa evet. Sen bu lastik çizmelerini çok seviyorsun değil mi? Ne oldu Ayıcık? Çizmelerini artık sevmiyor musun? Ama onlar en sevdiğin çizmelerindi. Bunlar ayağındayken ne kadar eğlenmiştin. Unuttun mu? Su birikintilerinde nasıl da sıçrardın. Boşuna mı konuşuyorum Bombo? Aa! <laughs> Çıkartmalar yapıştırıp çizmelerini süslüyorsun. Bak bunu çok iyi akıl ettin. Bayıldım. Harika oldu. Şimdi yine seviyor musun Bombo? Yine en sevdiğin çizmen bu mu? Hiç şaşırmadım. Bu çizmelerle artık istediğin her şeyi yapabilirsin. Çok şık oldun. Bombo, çizmelerin harika görünüyor. Ne kadar şık olduğunu herkese göstermek için mi çıktın peki? Bu ses de ne? Oo! Gözlerime inanamıyorum Bombo. Çizmelerin birer rokete dönüşmüş. Oo, şu manzarayı görüyor musun? Muhteşem.
Bu çizmeler olağanüstü. Onlarla her şeyi yapabilirsin. Oo, dikkatli ol. Bombo lütfen yavaş. Ayıcık Bombo? Aa, <laughs> yumuşak iniş yaptın. İyi de neden sahnedesin? Oo, <laughs> şu figürlere de bakın. Aa, harika. Senin bu kadar iyi dans ettiğini bilmiyordum Bombo. Yoksa sen değil de çizmelerin mi dans ediyor? Aa! Dikkat et Bombo. Bombo. <laughs> Doğrusu hiç bu kadar hızlı koşan çizme görmemiştim. Ama bence biraz fazla hızlısın Bombo. Kaza yapabilirsin. Lütfen birazcık yavaşlar mısın? Yavaşlayamıyor musun? Yo, olamaz. Bombo'nun çizmeleri kontrolden çıktı. Aa, hayır, hayır. Belki çizmelerin yakıtı biter ya da yorulur ve birazdan durur. Aa, iyi misin ayıcık? Güzel. Çizmelerin sahipsiz kalmaktan pek hoşlanmadı Bombo. Bence kaçsan iyi olur. Çabuk. Eminim şimdi çizmelerinin eski halini özlüyorsundur. Yo, hayır. Zavallı Bombo. Hayal gücünle ne kadar ilginç şeyler yapabiliyorsun. Çizmelerinin eski hali daha güzel, öyle değil mi? Aa, dışarı çıkıp su birikintisinde zıplayacaksın. İyi fikir. Hoşça kal ayıcık Bombo. Hoşça kalın çocuklar.